Esme'nin gerçeğe adım adım yaklaşmaya başladığı an, talihsiz bir patlama her şeyi alt üst ediyor. Koçari, içeride Esme'nin olduğunu bilmediği için yaşanan bu büyük felaket hem onu hem tüm düzeni sarsacak. Esme kurtulsa bile bu olayın izleri kolay silinmeyecek. Doktorların endişeli bakışları, olası hafıza kaybı ya da duyusal bir kayıp ihtimali herkesin yüreğini ağza getiriyor. Koçari ise yaşananlardan sonra hem öfkeye hem suçluluk duygusuna yenik düşecek. Zarife cephesinde de işler bambaşka bir noktaya sürükleniyor. Patlamadan sağ çıkmasına rağmen yaşadığı büyük darbe, onun Şerif'le olan güç savaşını daha da ateşleyecek. Şerif'in hırsı gün geçtikçe büyürken, aile içindeki taht kavgası artık geri dönülmez bir yola girecek. Bu çatışma sadece gizli kapılar ardında kalmayacak, tüm dengeleri bozacak kadar derinleşecek. Öte yandan Oruç ile Eleni arasında görünmez bir duvar var. Eleni'nin hisleri açığa çıkmaya başlarken, Oruç kendi duygularını saklamaktan yoruluyor. Sevcan'la olan nişan bir hayalden ibaret hale gelirken, servetin tükenişi Sevcan'ın tüm planlarını bozabilir. Oruç'un artık doğruyu söylemekten başka şansı yok, Esme gerçeği konuşulmadıkça bu aşkın yolu açılmayacak. Eleni'nin içindeki şüphe ise daha da büyüyor. Esme'ye duyduğu derin bağ, onun annesi olabileceği ihtimalini sürekli besliyor. Hastanede Esme'nin başından ayrılmayan Eleni, iyileşme sürecinde hem ona hem Adil'e destek olacak. Adil öfkesini kontrol etmekte zorlanırken, onu sakinleştirebilecek tek kişi yine Eleni olacak. Çünkü Adil'in gözü dönmüş durumda, fırtınalarla arasındaki hesap giderek ağırlaşıyor. Ancak Şerif bu boşluktan faydalanmak için pusuda. Güçlü bir aileyle anlaşma yaptığı iddiaları giderek güçleniyor. Koçari'nin zor zamanında saldırıya geçerek hem arazilere hem dostlara hem de Koçari'nin itibara zarar vermek için her yolu deneyecek. Koçari de buna karşılık verecek ve ikili arasındaki savaş artık geri dönülmez bir hale gelecek. İlve meselesi ise bu savaşın gidişatını değiştirecek en kritik başlıklardan biri. Şerif'in ona verdiği telefon artık Koçari'nin her planını tehlikeye sokacak. Hicran farkında olmadan pek çok önemli detayı Şerif'e iletecek. Fakat Ballı'nın kıskançlık karışımı ilgisi Gezep üzerinden devreye girecek ve Hicran'ın oyunu açığa çıkacak. Bu hamle Ballı'nın kendi çıkarı için olsa da tüm planların yönünü değiştirecek. Eleni'nin D N A gerçeğini öğrenme arayışı da hız kesmeyecek. Esme'nin saç telini alıp yeniden test yaptırmak için fırsat kollaması, büyük sırrın çözülmesine bir adım daha yaklaştıracak. Fakat sonuçlar tekrar manipüle edilirse olaylar çok daha